Sülasi mastar diyelim. Sülasi mastar. İstif'al babı. İsmi fail ve ismi mef'ul. Evet değerli arkadaşlar. Mağfiret. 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 Manası değerli arkadaşlar affetmek demektir. Mağfiret, affetmek. Ama istifal babına aldığımda değerli arkadaşlarım istiğfar oluyor bu. Mağfiret. Asli harflerimiz gayın, F ve Ra. Evet bakın başa Elif, Sin ve T alıyorum. Sonra gayın ve F'yi yazıyorum. Sonra Elif yazıyorum. En sonda da Ra'yı yazıyorum. İstiğfar şeklinde arkadaşlar. İstiğfar. İstiğfar. Evet. Manası talep dedik ya. Binası talep ifade ederdi. Affedilmeyi istemek. Mağfiret affetmek demek. İstiğfar ise affedilmeyi talep etmek. Affedilmek istemek. Peki ismi faili nasıl geliyor? Müstef'il, müstağfir. Affedilmeyi isteyen. Müstağfir değerli arkadaşlar. Affedilmeyi isteyen. Peki e, affedilmek kendisinden istenilen, yani beni affet, talep ediyorum, kendisine hitap edilen kişiye de müstağfar denir arkadaşlar. Müstağfar. Müstağfar. Bir diğer misalimiz nutk. Nutk. Konuşmak demektir manası. Faul vezninde bir sülasi mücerret mastar. Peki konuşmasını istediğimiz zaman birisinin veya konuşturmak istediğimizde istintak oluyor arkadaşlar. İstintak.
İstintak birisinin konuşmasını istemek demek. Konuşmasını isteyen müstantık, yani konuşturmaya çalışan, sorgu memuru diyelim, müstantık o manaya gelir. İstintak aslında Türkçedeki karşılığı sorgu. Sorguya almak. Yani sorular sormak suretiyle ondan cevap almaya çalışmak. Müstantik o kişiyi sorgulayan, konuşturmaya çalışan müstantik. Müstantik. Evet. Kendisinden konuşması istenilen kişiye de müstantak deniyor arkadaşlar. Evet, müstantak. Konuşması istenen kişi değerli arkadaşlar. Bir diğer misalimiz cevap. Cevap. Karşılık vermek demektir. Cevap. İstifal babımızı aldığımızda isticvap, yani sorulan sorulara cevap vermesi istenilen. Evet, isticvap. Evet arkadaşlar, cevap bizim mastarımız isticvap oluyor. İstifal babını aldığımızda. İsticvap. İsticvap. Cevap vermesini istemek. Cevap karşılık vermek. İsticvap ise karşılık vermesini istemek manasına gelen bir mastarımız. Peki cevap vermesi istenen müstecib. İsmi fail. Müstecib. Evet değerli arkadaşlar, sualinin cevaplanmasını isteyen demek müstecib. Yani cevaplanmasını isteyen, sualinin cevaplanmasını isteyen. Peki cevaplanmasını istediğimiz şeye müstecap diyoruz. Mesela müstecap dua, kabul olunan manasında. Cevap verilen, icabet edilen müstecap. O da ismi mef'ul olmuş oluyor arkadaşlar.
Müstecab şeklinde yazıyoruz. İcabet edilen, kabul olunmuş manasındaki bir ismi mef'ul. Diğer arkadaşlar huruç, çıkmak demek. Huruç, çıkmak. İstihraç, istifal babını aldığımda çıkartmak demek. İstihraç. Evet, daha ziyade bu işte bir şeyden bir mana çıkartmak gibi bu manalarda kullanılır. İstihraç. Yani ben onu okudum, ondan şöyle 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 mana, manalar çıkarttım. Evet, istihraç, çıkartmak demek. Çıkartana müstef'il babında müstahriç diyoruz arkadaşlar. Müstahriç. Peki nesneye, çıkartılan şeye müstahraç diyoruz ona da. Müstahraç. Müstahriç. Şurada elifimiz yok. Müstahraç, müstahriç diyoruz. Evet, istihraç eden, çıkartan, müstahraç, çıkarılan demektir arkadaşlar. Diğer misalimiz değerli arkadaşlar, siklet. Siklet. Ağır olmak demektir. Sakil olmak, ağır olmak. İstifal babını aldığımda istiskal olur ki o da sıkıcı bulmak, ağır bulmak manasına gelir. İstiskal. Evet. Evet, istiskal eden, sıkıcı bulan, ağır bulan kişiye ismi fail kalıbında, müstef'il kalıbında müsteskil diyoruz arkadaşlar. Müsteskil. Müsteskil. İstiskal eden, sıkıcı bulan, müsteskil. Sıkıcı bulunan şeye ise müsteskal diyoruz arkadaşlar. Müsteskal. Sıkıcı bulunan, ağır bulunan şey. Müstaskil, sıkıcı bulan, bu da sıkıcı bulunan şey, nesne. Son misalimiz de değerli arkadaşlar hüsün. Hüsün, Güzel olmak demektir. Güzel olmak, hüsün. Lazım bir mastar, bir hal, bir durum belirtir. Bunu istifal babına aldığımızda biliyorsunuz bazen sülasi mücerretleri, lazım olan sülasi mücerretleri istifal babı müteaddi, geçişli hale getiriyordu. O zaman hüsün istihsan olur değerli arkadaşlar. İstihsan. Evet, güzel bulmak demektir bu da arkadaşlar. Güzel karşılamak. Güzel karşılamak. İstihsan. Güzel karşılamak. Neyi? Bir şey değil mi? Bakın geçişli hale getirdi. Geçişsiz mastarı geçişli hale getirdi. Peki güzel karşılayana müstahsin denir. Yani istihsan eden müs, müstahsin. Güzel karşılanan nesne ise müstahsen. Müstahsen diyoruz. Güzel karşılanan demek. Müstahsin güzel karşılayan, müstahsen güzel karşılanan demektir değerli arkadaşlar. Bakınız, mağfiret affetmek demektir. İstiğfar af talep etmek, af istemek, affedilmeyi istemek demektir. Nutuk konuşmak demektir. İstintak konuşmasını istemek demektir. Cevap karşılık vermek demektir. İsticvap cevap vermesini istemek. Karşılık beklemek demektir. Karşılık talep etmek demektir. Çünkü talep manası vardı hatırlarsanız istifal babının. Huruç çıkmak demektir. İstihraç çıkartmak demektir arkadaşlar. Bir diğer manası demek ki lazım olan mastarları geçişli mastarlar haline getiriyorum. Sülasi mücerretleri. Siklet ağır olmak demektir. İstiskal ağır bulmak, sıkıcı bulmak demektir. Sıkıcı bulmak. Yine bakın geçişli bir mastar haline getirdi. Hüsün güzel olmak demektir. İstihsan güzel karşılamak demektir. Aynı şekilde bakın şu üç tanesi lazım olan mastarı ne yaptı? Geçişli, müteaddi mastar haline getirdi değerli arkadaşlar.